Baktım da bulamadım.
Ama herhalde hiç kalmışsınız o zaman.
Başka ismi var mı?
Beni, beni Fatih aradı beni.
Ha?
Kanka olmaz mı? İyi niyetli insan Türkiye yaz. İyi niyetli insan Türkiye.
Karşılaşma bulundu.
İyi niyetli insan Türkiye. Hatta ben yazayım, bekle. Oyunu başlatak da öyle yazayım.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Abi bu sen misin?
Evet. bin üç yüz takipçim var altmış. Abone olacaksın. Allah'ım ya, ya, ya sağ ol.
Oldum abone.
Eyvallah. otuz iki T L.
Emre abi. İnşallah bir an önce bir klavye alırsın da. Benim de masum gelecek inşallah. Kamerayla hallederiz inşallah.
Oyunum çok, e, bilgisayarım çok ya.
Oğlum internet kafede oynuyorum ben. Maddi durumdan dolayı. Kanka oynamamız gerek. Vallahi billahi oynamamız gerek. Çok mühim.
Şu spike'ı kuralım, sonra hemen topukları yağlayın. Kendi ayağımıza sıkmayalım.
Gel gel. Şşt. Bak sana bir kod vereceğim. Neredesin?
Dolduruyorum.
Hayır gel. Gel gel. Bak sana bir kod vereceğim. Bunu yaz. Son şifreyi de şey yazman gerek. Yaz. Tamam mı?
Hop yukarı.
Zıplayalım.
Dikkat. Spike düştü.
Spike bende.
Burası.
Çanta yolda.
Buraya bakıyorum.
Çanta yolda.
Burası. Bitti gitti. Spike buraya bakıyorum.
Spike A'da düştü.
Burası. Burası. Buraya bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
Tek tabanca.
Size bir şey yok. Dikkat.
Ulan ya.
Kaptırdın gidiyorsun Phoenix.
Oynadım değil mi? Bak.
Gel gel. Gel. Yes. Çaktırmadan gel. Yes biz gel. Arkana.
Yetişin.
Gel. Biz kuralım. Şeye. C tarafına. Onlar A gitsin.
Dikkat.
Biz kuralım. Hadi bekle bekle.
Orada.
Buraya bakıyorum.
Adamlar
Ne tarafa koyacağımızı da göstereceğim ben.
Yardım. Burası. Spike yerinde. Ultim hazır. Pardon bro. Buraya bakıyorum. Yük kalmadı.
Kanka. Sudan geliyorlar. Biz Yes sudan geliyorlar.
Çanta yolda.
Burada. Bekle, bekle, bekle. Burada.
Bir düşman kaldı.
Bir.
Kanka bizim takım. Ee. Heh, benim sayemde bak koymasam. Değil mi?
Hadi reis, çılgın kerkenes. Gel deşelim şunları.
Gel gel.
Burası. Spike burada.
Benim koyduğum yere sen de koy. Tamam. Benim koyduğum yere de sen de koy.
Buraya bakıyorum. Dikkat. Hop yukarı.
Bomba! Çanta yolda.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Dolduruyorum.
Burası.
beleş kanka.
Çanta yolda.
Kanka koy da. Heh. Çabuk. Geldi adam geldi.
Spike yerinde.
Saklan kaç kaç kaç. Tarafa doğru git. Arkana doğru. Heh. Burada pus.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba.
Bomba!
Evet. Geldi aynı yer. Tüh ya. Ama yaptın. Yaptın.
Belki gidelim.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Gel. Spike'ı ben de sana vereyim gel.
Ben de ulti var.
Teşekkürler.
Spike orada.
Burası.
Bu tarafa koy, tamam mı bundan sonra Spike'ı?
Dolduruyorum.
Neonları sakın arkanıza geçmesin.
O taraftan bu tarafa koyarsan e, tahtadan geçiyor. Tahtayı tarayabilirsen.
Gidiyorum.
Dikkat.
Bomba!
Şahin uçtu.
Çanta yolda.
Av vakti.
Buraya bakıyorum.
Spike yerde. Dolduruyorum.
Hop yukarı. Buraya bak. Yardım.
Dolduruyorum.
Spike.
Ah, biri gitti.
Kanka sen beni niye koymuyorsun ki? Ben çözemedim.
İyileştir ekibim.
Ayakta kalan son oyuncu.
O iki yere koyacağız işte. Devam. Böyle böyle ee, şey oluyor. Adam bu biliyorsun.
İster beş tane, ister elli tane olsunlar. Bana fark etmez.
Buraya bakıyorum. Kırın geçirin.
Dolduruyorum.
Dikkat edin.
Dolduruyorum.
Dikkat. Buraya bakıyorum. Dikkat edin. Ben işaret verince. Burası.
Gel gel gel. Anasını yiyeyim ya. Of. Komut falan vermek istemiyorum ya.
Senin için.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kuyu kanka.
Çanta yolda.
Sen beni dinliyorsun değil mi?
Geldi.
Spike yerinde. Bomba!
Şu tarafta. Geldi. Ha. Adamı görmüyorsun, ben sana ne diyeyim?
Adam kör
Onları öldürmek için güzel silahlar seçin. Belki biraz sevinirler.
Yalan mı? Adamın sıfır kilo var.
Dikkat!
Takım adamı
Burası.
Aga önümüze bakamıyorsak.
Spike C'de düştü.
Sen bir de yersin. Yersin önde gitmesi gerek. Bir de o durum var. Bekliyorsun lan. Ha, bekliyorsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır. Üçü yerde.
Geldi bilmiyor. Ee, ben pusacağım ya.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Buraya bakıyorum. Yetişin.
Dolduruyorum.
Buraya bakıyorum.
Aslında.
Aga adamlar çıktı. Niye? Bir adamın teki. Çünkü çok kolay gözüküyor zaten.
Kenara çekilin de hocanız göstersin. Dikkat edin. Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Ay benim kolum.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Adamlar
Dikkat!
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Ya pingime baksana.
Kanka pinkten dolayı diyor. Tabii. Bir yandan da internet.
Pingim beş yüzleri çıkıyor.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Spike'ı düşürdüm.
Kaptım Spike'ı. Yardım. Burası.
Orada.
Burası.
Av başladı.
Buraya bakıyorum. Yardım.
Öldü mü lan? He. Gel gel. Yanıma gel.
Spike'ı yerleştir.
Gel gel.
Tamam sen de gel.
Burası.
Çanta yolda.
Yetişin. Burası. Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Dikkat! Buraya bakıyorum.
Ses kanka canım var mı?
Dikkat edin. Yardım.
Eyvallah.
Karşılarında beni bulacaklar. Birlikte.
Buraya bakıyorum. Dikkat!
Çekilin yolumdan.
Dikkat edin. Buraya bakıyorum. Burası.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oha.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Aa kazandık bak.
Saldıranlar kazandı.
Spike düştü.
Şansa bir bakın. Gururlandım ha.
Of on dokuz. Gel gidelim. on dokuz oldum.
Vallahi ben oynamayacağım ya.
Tamam görüşürüz, eyvallah.
Görüşürüz.
Karşılaşma bulundu.
Of, heyecan sardı.
Selamünaleyküm. Civciv kanki seçeceksin mi? Kanka Sage al ya.